Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Son derece yorgun bir şekilde videoyu çekmekteyim. Bugün işlemimiz şu araları işletmek. Yani e, daha önce puntalı her demiri atmıştık. Bugün ise araları körlüyoruz. Yağmurun olduğunu söylüyorlar, fırtınanın olduğunu söylüyorlar. Üç gün üst üste fırtına gelecekmiş arkadaşlar. Biz de önlemimizi almak için bu araları işliyoruz. Ee, gelen rüzgar, fırtına naylonun üstüne açıyor, parçalıyor. O da muhtemelen, yani büyük ihtimal bibere zarar veriyor. O yüzden biz de bu araları işleyip biberlerimizin zarar görmemesini sağlayacağız inşallah. Ee, yaptığım işlem bu. Burada yer çok sert. Normal kürek batmıyor. Ben de bel kullanıyorum arkadaşlar. Beli de abim almış. Ters taraftan, yani belin sağına soluna basacağıma sağ tarafına basıyorum arkadaşlar. Bu da bir e, çünkü daha önce belle hiç işimiz olmadığından bir acemiliğimize gelmiştir o büyük ihtimal. E, çok zor oluyor. Sürekli sol tarafına çalışmak e, zorundayım. O da işte demirin sivri tarafı, şu gördüğünüz gibi ayağıma batıyor ama yapacak bir şey yok. Yapacağız. Bugün hava çok güzel. Yağmur, e, bulutları var ama yağmur yarın olduğunu söylüyorlar. E, güneş olmayan bir gündü. Hava esiyor. Çok güzel bir hava arkadaşlar. Saat şu anda beş yirmi. E, çalışıyoruz. Yorucu bir gün. Her günkü gibi. Ben dinleneceğim arkadaşlar biraz. Siz de benimle muhtemelen dinleyeceksiniz. Dinleneceksiniz. Bu aşamada sizlere biber gö- biberlerimizi göstermek istiyorum. Arkadaşlar biberlerimiz şu şekilde. Bugün dün de e, yok dün ekmemiştik. Geçenlerde içine ekmiştik. Bugün de biraz daha ektim. Biberlerimiz artık yavaş yavaş toparlanıyor. E, köklenme hızlandı. Bundan sonra daha da güzel olacaktır. Gün günü tutmayacaktır Allah izin verirse. Seramız on sekiz metre. E, otuz bin adet fide alıyor. Viyollerimizin her biri yetmiş adet. Ee, şöyle göstereyim. yetmiş adet. Şey yetmişlik. Yani her bir viyolda yetmiş tane biber var ve her çadırda e, otuz bir bin küsür e, fide var. Arkadaşlar e, yavaş yavaş artık ekim hazırlıkları başlıyor. Tarlamızı sürdük. İşte yarın veya öbür gün muhtemelen e, gübrelerimizi atacağız. Daha önce bir gübre attık. Bu ikinci toprak düzenleyicimizi atacağız. Meç çekilecek, naylon serilecek. E, Borular, damlamalar derken artık burası toprak. Bunu yağmurlardan önce, yani yağ-, yağmur söyleniyor. Yağmur geçtikten sonra hava biraz oturdu mu yerimizi hazırlayıp biberimizi ekme gününe doğru bekleyeceğiz. Ee, çok yorucu arkadaşlar. Gerçekten bu lafı sürekli söylüyorum. İnan bel ağrılarından duramıyorum. Günlük çalışma potansiyelim, yani çalışmamız e, çok yüksek derecede çalışıyoruz. Hep ağır işler yapıyoruz. İşte yerin toprak olması, bu sene e, önceki videomda dediğim gibi kumdaydık, çok rahattı. Bu sene ise toprak çok zor arkadaşlar. Ama işte gene dediğim gibi yapacak bir şey yok. Mecbur bu iş yapılacak. Burada e, hava iklimi biraz e, biz burada fırtınanın olmayacağını düşünüyorduk diğer deniz sahil kenarına göre. Ama burada da arkadaşlar fırtına gayet <laughs> etkisinde, yani şeyini yitirmemiş. O gün iki sefer çadırlarımız açıldı. Onu yaptık. Şimdi tekrardan sağlamlaştırıyoruz çadırlarımızı. Ee, sürekli işle meşakkat, yani sürekli işle ilgilen çalışıyoruz. Sürekli iş. Her günümüz iş. Umarım iyi olur arkadaşlar. Ben bugün gerçekten çok yoruldum. Her günkü gibi. Daha benim işlemim hepsi bitmedi. Duruyor. Şöyle göstereyim. Aralar hep işlenecek. Bu yarıya kadar yapıldı. Bu sıra full yapılacak. Bunun öbür tarafı da yapılacak. Burada daha iki üç aram var. Yani bitmeme gibi bir durum da var. İnşallah fırtına yarın değil e, diyebiliyoruz da. Yarın da olası bir hava şartlı bir şey olmaz inşallah. Bu da öbür çadırımız arkadaşlar. Biberler gayet güzel, gün gün değişiyor. Güzelleşti. Ee, her günümüz şeye doğru gidiyor. Ekimimize doğru gidiyor. Burada şu gördüğünüz karşımda Tarsus fidenin seraları var. Onlar ee, sürekli şey yakıyor arkadaşlar. Kalorifer yakıyorlar gece. Ee, akşamlar daha doğrusu. Bugün gündüzden de yakmışlar. Yani yok pardon. Öbür taraftaki baca izocamım. Tarsus Adana istikametine giderken, Adana'ya giderken e, oradaki izocamın dumanı, bacasının dumanı. Bu taraftaki iki tane baca şeyin bacası. E, Tarsus fidenin bacası. Bu da o gün dedim işte bu benim tarlam değil diye. Benim tarlam burası arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Buna aynı öbür tarlalar gibi işlem yapıldı. Arası sürüldü. Gübresi atıldı. Bu da bitmek üzere. Yani bitti daha doğrusu. İşte damlama serilecek. Dediğim gibi maçlama, damlama, bütün işler arka arkaya yapılacak arkadaşlar.
Burası güzel bir köy. Narenciye olan bir köy. Meyve olan bir köy. Ben burayı çok sevdim. Yani daha önce işte eski köyümüzdeyken buradan gidersem ben yaşayamam. Buradan gidersem sıkılacağım. Ne iş yapacağım ama Cenab-ı Allah insanı öyle bir şekilde dizayn etmiş ki yani çok e, çabuk alışma devresi oldu benim için. Çarşıda oturuyoruz. Çarşı merkezde oturuyoruz. Günlük git gel yapıyoruz. Arabam da bu. Emektarım. Rızklı bir araba arkadaşlar. Rızkı bol. iki üç gün böyle bir para yokluğu çektiğim zaman bir bakıyorum bir tane kira çıkıyor. Allah kısmetimizi gönderiyor. Elhamdülillah inançlı insanız. Arabanın da rızklı olduğuna inanıyorum. Arabam gerçekten eski bir araba. doksan dokuz model B M C. Ama ben aç bırakmıyor arkadaşlar. Ee, geçen buna dört bin liraya yakın para harcadım. Tabi bu gereken şeyler de vardı. Muayenesi falan vardı. Onları yaptırdık. Para harcadık. Şimdi arabamız güzel. Gene vites geçişlerinde bunların da kronik olarak vites, ön düzen sorunları var arkadaşlar. Sürekli çile. Biraz sürüş rahatlığı yok ama e, kemikli araba. Yükü güzel, yani çok yük atıyoruz buna. Buna rağmen arabamız iyi dayanıyor bize arkadaşlar. Şurada bir deşeş kanalı var, onu da göstereyim size. Bu tarla çok yüksek bir tarla. Malaz mevki bir tarla ama yüksek bir tarla. Daha önce bize malaz dendiğinde ben korktum. Daha önceki köyler, köyümüzde malazlar çorak, işte daban tarlalar oldu ama burada malaz dendi, ben korktum. Abi korkma dediler, tarla çok iyi dediler. İşte buraya yazın sürekli suyumuz akacak Allah izin verirse. Biberimizi buradan sulayacağız. Ee, şöyle göstereyim. Burada hayvanlar otlanıyor. Çok güzel bir yer. Gerçekten e, çok beğendim ben burayı. Güzel bir ortam, güzel bir yer. Sadece biraz ıssız. Yani hırsız olabilir, işte borumuzu çalabilir, demirimizi çalabilir. İnşallah o da olmaz. Şöyle size bu buğdayı göstermek istiyorum. Şöyle buğdaya doğru gidelim arkadaşlar. Bu tarafı yapmıştım işte. Arkadaşlar bellen bile zor oluyor. Yeri biz oturtturduk, sertleştirdik, işte tapan falan yaptık. iki üç sefer. Sırf viyolun altı düzgün olsun diye, viyollar e, yüksek, enginli yüksekli olmasın diye. Şimdi yer e, çok sertleşti. Bellen bile zor kazıyorum, toprağı zor çıkarıyorum arkadaşlar. Şöyle buğdaya gel geldik. Buğdaylar kelle vermiş maşallah. Bu buğday e, yani bizim bölge çok erkenci olduğundan Adana Çukurova bölgesi. Buğdayın maşallah var. Sömekleri çok güzel. Şöyle bakar mısınız arkadaşlar? Bu daha uzayacak da. Yani olgunluğa doğru gittiği zaman biraz daha da uzuyor. Çok güzel bir buğday. Tahminime bu buğdayın e, kısa bacak, yani çalı yapmayan bir cins olduğunu düşünüyorum. Çünkü Adana doksan dokuz tarzı şeyler daha yüksek oluyor. Bu biraz engin.
Bunun da Victoria olduğunu düşünüyorum. Tahminimce cins olarak tabi. Victoria da verimli ama işte e, sap yok. Onu da hayvancılar için yani diyoruz sapı. Sapın normalde bir önemi yok ama hayvancılarımız da olduğundan işte buğday döllenmeye girmiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle bundan uçuşan tozlar. Şöyle yakından göstereyim. Uçuşan tozlar döllenme. Şu an şu buğday dölde. Yani şu an içi boş. Döllenecek veya döllenmiş de olabilir. Pek fazla bir bilgim yok ama buğday konusunda. Gene de ben e, dölleneceğini düşünüyorum. Döllenmemiş olduğunu düşünüyorum. Çünkü içleri boş. Ama gayet sağlıklı, güzel bir buğday. Ben çok beğendim arkadaşlar. Şöyle. Allah utandırmasın sahibini. İnşallah utanmaz. İnşallah bol kazanç sağlar. Bu işler zor arkadaşlar. Şu tarla altmış dönüm, şu ilerideki serayla beraber. altmış dönüm bugün icara verse bu arkadaş, bu şahıs dönümünü bir milyar iki yüz milyona ölüsü yani o paralara verir sebzecilere. Şey için söylemiyorum, pamuk için, işte efendim söyleyeyim soya için söylemiyorum. Yani bu hazır para. Uğraşmadan cebine koyup yiyecek adam. Allah korusun şu saatten sonra bu buğdaya bir afat, özellikle tolu, yani bir tolu olması bu adam bütün emeklerinin hiç olması demektir arkadaşlar. Onu da istemeyiz, inşallah da olmaz. Yani zor zor. Çiftçilik gerçekten çok zor. Herkes bunu yapamıyor. İşte icara veren arkadaşlar var. Ben eskiden diyordum ki ya işte adam ekse çok para kazanır. Niye icara veriyor? Adamın gücü yok ki kardeşim. Babadan atadan kalmış on beş dönüm, yirmi dönüm yer. Onu da icara veriyor. Kendi de çarşıda oturuyor. Ev kira. Ee, bir de iş yerinde çalışıyor. Ne yapsın? Ailesini geçindiriyor. Yani gerçekten zor. Biz kiracıyız şu anda. Biz, ben burayı bin liraya tuttum bu tarlayı. Ee, buranın sahibi petrolcü. Petrolü var. Adana istikametinde işte Yenice'ye varmadan. Adam ekim dikim yapmıyor. Petrolü var arkadaşlar. O da öyle parasını kazanıyor. Yani dediğim gibi çiftçilik gerçekten zor. Ee, para kazanmak çok çok zor. Eskiden derlerdi işte atalarımız, oğlum çalış çalış ek, e, as, ekmek aslanın ağzında. Şimdi ağzından da çıkmış arkadaşlar. Şöyle bir görüntü almak istiyorum arkadaşlar. Şöyle. Şimdi aslanın ağzın, eskiden aslanın ağzındaydı. Şu an ise aslanın midesine kaçmış. Hadi erkeksen elini aslanın midesine sok, o ekmeğini çıkar ye. Yani çok zor. Özellikle çiftçilik için, işçi için. Bu işler öyle kolay kazanılmıyor. Emek sarf ediliyor.
Süre var. Yani mesela bugün bir esnaf olan bir arkadaş. Gerçi esnaflar da şu an pandemiden dolayı pek para kazanamıyor işte. Günü ancak geçirebiliyor. Eskiden işte fabrika olsun, esnaf olsun günlük adamın geliri vardı. Biz bunu sadece üç ay, iki ay para kazanıyoruz bu işten. Diğer bütün aylarımız masraf arkadaşlar. Her ay. Yani masraf derken ailevi masraflar. Bunun kendi masrafları da var. Ben bu tarlayı tam beş ay önce tuttum. O zaman otuz bin liraya yakın para verdim ben buraya. E şimdi beş ay önce otuz bin lira. Sigaramı yakayım arkadaşlar bu arada bir dakika. otuz bin lira. Esnaf bir adam ne yapıyor? otuz bin lirayı işte çalıştırıyor veya mal alıyor, mal satıyor. O para kendine birazcık olsa kazandırıyor ama bizim paramız gitti. Bu sadece tarla icarı. Bunun gübresi, tohumu, hayvan gübresi, tavuk gübresi hepsi para. Yani şu tarla benim üzerime şu anda bin beş yüz lirayı bulmuş arkadaşlar. Şu anda. Daha bu işçilik hariç yani ha buna ekilen işçilik hariç. E bin beş yüz lira. Bunun bir de ilerleyen zamanlarda şey olacak. Ekim işçiliği, gübresi, e, damlaması, mazotu, ilacı, günlük gitgeli. Yani bunlar hep girdi arkadaşlar. Ne zaman biz para kazanacağız bundan? Haziran, Temmuz ayında iki ay bilemedin. Yani en iyi şartlarda iki buçuk ay. O aylarda devlet politika yapıyor. Enflasyon, efe, tüfe. İşte bu sene zam şampiyonu sivri biber. Kardeşim kışın biber yetişmiyor ki serada dahi verim yapmıyor. Verim yapmadığından biber on iki milyon oluyor, on altı milyon oluyor. Tabi adamın yirmi dönüm serası var, bir ton biber topluyor, iki ton biber topluyor. Neymiş efendim? Bu sene zam şampiyonu sivri biber. E, sivri biber vermiyor ki. Yazın verdiği zaman sivri biber bir lira beş yüz kuruş. elli kuruş diyeyim daha doğrusu. elli kuruştan burada tüket, e, üretici elli kuruştan satıyor. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de yiyen adam ise e, üç bin lira, dört bin liraya o veriyor arkadaşlar. Yani gerçekten dengesiz bir ortam, dengesiz bir e, ekonomi tarzı diyeyim yani ha. Halciler diyor. Yani ben özellikle bu işi pazarcılar kazanıyor diyorum arkadaşlar. Pazarcılar ve direkt esnafa perakende satanlar. Komisyoncular, komisyoncular bir şey yemiyor arkadaşlar bu işten. Komisyoncu ton başı, ton bazında yüzde on beş, yüzde yirmi tabi para karşılığında adamın kışın ihtiyacını gideriyor. Bugün ben komisyoncudan otuz beş kırk milyar veya elli milyar para alacağım. Bu adam da bırakın kessin canım yani şimdi kim kime para verir bu durumda?
Ee, bunu yiyen, bundan kar eden, en büyük karı, vurgunu vuran esnaflar, pazarcılar. Bunlar, bunlar kazanıyor benim görüşümde arkadaşlar. Yani benim gördüğüm kadarıyla. Ben onları da karalamak istemiyorum. Kimseyi karalamak istemiyorum ama çünkü biz neçe örneklerini görürüz. Tarsus halinde domates bir liraysa manava gidiyorsun iki lira, iki buçuk lira. Bir de seçiyor ondan iyisi iki buçuk lira, kötüsü bin beş yüz lira, iki bin lira. Kardeşim bu adam elli kuruşa bir liraya satmış. Aynı, aynı e, şehirdesin. Sadece bir mahalle değişti. Meyvenin, sebzenin yeri değişti. Böyle. Arkadaşlar bu videom e, yeter diyorum. Şimdi biraz çalışmaya gideceğim. Çünkü akşam olmak üzere. Bugün bunu bitiremeyeceğim büyük ihtimal. E, işi bitirmek istiyorum ama bitmiyor. <laughs> Çok zor. Akşam olmak üzere. Şöyle güneşi de göstereyim. Birazdan abimle kardeşim de gelecek bu tarafa. Onlar öbür tarafta. Onlar kendi serasını arasını yaptılar. Ben de kendi seramı yapacağım. Yapıyorum daha doğrusu. Ee, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben daha yeniyim. Destek bekliyorum sizlerden. Ee, umarım olumlu bir şeyler konuştuk. Tepki alırız sizlerden iyi olarak tabi. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamını inşallah çekeceğiz. Sizler de beğeneceksinizdir umarım inşallah. Umarım inşallah. Ben e, yeni olduğum için bazı kelimeleri daha pek oturtturamıyorum arkadaşlar. Beni yanlış anlamayın. Ne, ne oldu be?